Merhaba. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorum bir süre böyle e, video koymadım. Aslında videoları paylaşacağımı sık sık bu süreçte söyledim. Ancak her zaman planladığımız gibi olmuyor bazı şeyler. Bunu görmüş oldum ben de. Öyle bir yoğunluğun içerisine girdim ki evde olmam kesinlikle e, vaktim olduğu anlamına gelmedi. Aksine belki dışarı çıkabiliyor olsaydım daha müsait olabilirdim. O yüzden bugünkü e, video biraz geç gelmiş oldu ama hepimizin işine yarayacağına inandığım bir video olacak inşallah. E, şimdi bugünkü konumuz motivasyon aslında. Çünkü bu süreçte, hayatımızın diğer süreçlerinde her zaman motivasyonumuzda eksiklikler olabiliyor. E, yeri geliyor başarmamız gereken, çalışmamız gereken bir yığın şey oluyor, e, iş oluyor. Ama bir türlü biz bunları başaramıyoruz. Bir türlü nereden başlayacağız, nasıl başlayacağız buna karar veremiyoruz. Açıkçası böyle sıkıntısı olanlar için şu an bu videoyu çekiyorum. Benim de böyle bir sıkıntım var. Şimdi öncelikle hepimizin belirli amaçları var hayatta. Yapmamız gereken, gerçekleştirmemiz gereken şeyler var. Bunları hepimiz e, az çok biliyoruz. Farkındayız yahut farkında değiliz. Önemli olan bu süreçte motivasyonumuzu nasıl sağlamalıyız? Nasıl emek vermek istediğimiz, üzerine çalışmak istediğimiz konuda gerçekten çalışabiliriz. Şimdi burada amacı belirlemek çok önemli. Bizim amacımız ne? Bunu en başta öyle bir net belirlememiz lazım ki bundan sonra yapacağımız her adımı bu amacı gerçekleştirmek üzere yapabilmeliyiz. Öncelikle kendi amacımıza güvenmemiz lazım. Bizim amacımız ne? Yani ben e, akademisyen olmak istiyorum. Bu alanda benim yapmam gereken şeyler var. Mesela İngilizceden çok yüksek puan almam gerekiyor, değil mi? ALES'ten yüksek puan almam gerekiyor. Yani bütün akademisyenlik hayali olanlar için söylüyorum. İşte belirli kitapları okumam gerekiyor. Alanımda literatürde e, geniş çaplı bir araştırmada bulunmam, literatür taraması yapmam gerekiyor. Bu gibi yapmamız gereken şeyler var. Bizim amacımız nedir? Yani burada yapmamız gereken son nokta nedir? Akademisyen olmak. E bunun için yapmamız gereken görevler var. Yani bir şeyi sadece istemek yetmiyor. Bu noktada hemfikir olmalıyız. E, emek e, vermekten kaçınmayacağımız bir amaca ihtiyacımız var. Bu cümle çok önemli. Emek vermekten kaçınmamamız gerekiyor. Eğer ki bir konuda emek verme noktasında tereddütteysek, ya bu değer mi? Bu emek gerçekten buna değer mi? Yani bunun için bu emeği vermeli miyim? Kafasındaysak o zaman bir durup düşünmemiz gerekiyor. O zaman hayalini kurduğumuz şeyin gerçekten hayalimizdeki şey olmama ihtimali çok yüksek. En başta ben gerçekten bunu istiyor muyum? Bu soruyu kendimize sormamız lazım. Amacım gerçekten ne? Bunu bir de bilmemiz lazım. Yani mesela Ee, üniversiteye hazırlık e, sürecinde hep böyle hayal edilir. İşte ben eşit ağırlıkçıyım, ben sayısalcıyım, ben sözelciyim. Herkesin belli bir alanı vardır ve denir ki işte sıralama genelde şöyledir. Hukuk okuyacağım, olmazsa işte psikoloji, o olmazsa P D R, olmazsa falan işletme diye gider. Çünkü eşit ağırlıkçısındır ve seçebileceğin alanlar bellidir. E aslında yapılması gereken şey böyle bir skalada tercih yapmak mı, yoksa ben ne istiyorum? Ben hangi alanda kendimi var edebilirim sorusunu sormak mı? İşte insanın önce kendine bu soruyu sorması lazım. Yani gerçekten amacım ne? Ben gerçekten ne istiyorum? İşte zaten bu soruyu kafamızda netleştirdiysek ve gerçekten bu bizim hayalimiz haline geldiyse bu yolda bütün emekleri verebiliriz. İşte o zaman verdiğimiz emekler bizi yormaz. Ya da düştüğümüz anda bizi kaldırması gereken bir kişiye ihtiyaç duymayız. Zaten hayalimiz bizi o düştüğümüz yerden kaldıracaktır. Emeksiz yemek olmuyor. Yani çok belki klişe bir cümle, belki evet herkes bunu söylüyor zaten diyeceğiniz bir cümle ama bu o kadar net ki. Yani bir şey elde etmek istiyorsak bir emek vermek zorundayız. Yeri geliyor bu emek çok yoruyor, çok yıpratıyor. Ama sonunda ulaştığın nokta eğer senin gerçekten ulaşmak istediğin, eğer senin gerçekten mutlu olacağın noktaysa bu değiyor. O zaman bunu yapmamak için hiçbir sebep yok. Elbette yorulacağız. Yani neyi yorulmadan elde edebildik ki bu hayatta? Hangi şeyi ben çaba göstermedim, önüme sunuldu diyebiliyoruz. Ya da önümüze sunulan şey, bedavadan gelen şey bu kadar mutlu ediyor mu? Bu kadar kıymetli oluyor mu? Hani hep denir ya, kendi maaşınla aldığında ne kadar kıymetli olduğunu anlayacaksın diye hep böyle bir söylenir. Ya şimdi bak ben alıyorum ama sen kendin alınca, kendin harcayınca bunun kıymetini anlayacaksın. Çünkü emek var. Ya çünkü sen orada belki aldığın şey çok cüzi bir ücretle alınabilecek bir şey. Ama sen onu kaç saat verdiğin emeğin neticesinde kazanıyorsun ya. İşte esas haz, esas mutluluk bu. Zaten hayatımızı bu hazlar ve bu mutluluklar için yaşamıyor muyuz? Sonunda bir şey elde edebilme inancı değil mi bizi bağlayan? Bunu kendimize sormamız lazım. Yani insanın kendi kendine kalıp bunu düşünmeye ihtiyacı var. Bir de şuna bakmalıyız. Ben çok yoruluyorum ya. Hani bu işin ederi bu değil. <laughs> Hayalimin ederi bu değil. Bu kadar yorulmamı gerektiren bir durum değil ama ben çok yoruluyorum. O zaman soracaksın, programlamanın neresinde hata yapıyorum? Hani bu şeye benzer. İlk makale yazma deneyiminde böyle hani sürekli bir çaba gösteriyorsun. Bütün literatürleri okumaya çalışıyorsun. Her şeye bakıyorsun, ediyorsun ya, aslında normalin üstü bir çaba. Aslında bakarsın özet bölümüne, işte giriş bölümüne, sonuç bölümüne makalene ve bu makale okunmaya değer mi? Bu benim işimde benim bana yarayacak mı? Yani benim işime yarayacak mı dersin. Ve genel bir taramadan sonra elinde kalan e, o birkaç makaleyi okursun ya. Yapman gereken budur. Ama yaptığın tam tersidir. İşte bunun gibi hani tam bilmemekten ya da hedefe işte Amaca giden yolu tam e, planlayamamaktan kaynaklanan bir şey. Buna dikkat etmek lazım. Programın neresinde hata yapıyorum? E, buna nasıl dikkat edebilirsiniz? Araştırılabilir. E, eminim bu alanda yazılmış yazılar, çekilmiş videolar vardır. Bu alanın, sizin alanınızın uzmanları vardır. E, bunlardan yardım alabilirsiniz. Bu kişilerden yardım alabilirsiniz. Yahut kendiniz bakabilirsiniz. Yani elimizdeki şeyi büyütmeden parçalara ayırmak her zaman e, çok gereklidir. Yani bu yeri gelir bir konu olur, yeri gelir bir ders olur, e, yeri gelir günlük planlarımız olur. Parçalamak lazım. Bir şey böyle bakınca çok zordur o. Yani işin içinden çıkamayabiliriz. Ama o şeyi böldüğümüzde her şey çok daha kolay olabilir. Çünkü bir şeyi parçaladığınızda ufak bir bölümünü ele aldığınızda o gözünüzde büyümez ve daha kolay sonuçlandırılabilir. Her zaman hayatınızın her noktasında bunu denemenizi öneririm ben. Çünkü ben bunu yapmadan önce çok sıkıntı çekiyordum ama bu yöntemi benimsedikten sonra her şey benim için çok daha kolaylaştı. Attığınız her adımı sorgulayın. Ben bu iş için bu adımı atıyorum ama ben doğru adımı mı atıyorum? Ya o adım bu adım mı? Atmam gereken bu adım mı? Öncelikle bunu sormanız gerekiyor kendinize. Dediğim gibi çünkü bu aslında demin kurduğum cümle, demin anlattığım şeyle çok e, doğru orantılı bir şey. Çok eşdeğer bir şey. Doğru adımları atmıyorsanız, attığınız adımları yanlış planladıysanız ya da ters taraftan ilerliyorsanız, yani süreçte e, aksaklıklarınız varsa, bir terslik varsa yine bu süreç sizi, bu yol sizi çok yoracaktır. Yani maksat yorulmamak. Yani maksat minimum düzeyde yorgunlukla maksimum faydayı elde edebilmek. Ha, değer bir şey için yorulmak, amenna, ona bir şey söylemem ama değmediği noktada, herkesten fazla emek verdiğiniz o noktada hani neden ben bu kadar yoruluyorum diye kendinize soruyorsunuz açıkçası. Şimdi e, Dale Carnegie'nin bir kitabı var. Okuduysanız e, bilirsiniz, okumadıysanız da lütfen okuyun, öneririm. E, orada bir paragraf vardı. E, oradaki karakter, bahsedilen kişi bir hastanenin bekleme odasında e, sırasının gelmesini bekliyordu. Beklerken duvarda bir tablo, bir levha vardı. Tabloda e, bir paragraf yazıyordu. O paragrafın bir cümlesi vardı. E, dikkat çekilen bir cümleydi kitapta. Yanlış hatırlamıyorsam ikinci bölümünde olması lazım kitabın. E, kitabı da aşağı eklerim. Hatta burada, evet buraya koymuşum. E, Üzüntüyü Bırak, Yaşamaya Bak diye bir kitap. Lütfen okuyun. Lütfen okuyun. E, gerçekten çok başarılı bir kitaptı. Çok başarılı olduğuna inandığım bir kitaptı. E, kitapta diyor ki, rahat ol ve dinlen. İnsanı en çok güçlü bir inanç, uyku, müzik ve gülmek rahatlatır.
Bu cümleyi hayatınıza yedirin. Yani doğru mu tabir etmiyorum ama hayatınızda bu cümleye yer verin lütfen. O kadar doğru ki. Rahat ol ve dinlen. Ruhen dinlen, bedenen dinlen. Ee, dinlen. Dinlenmeyen bir insan bir şey ortaya koyamaz. Ruhu yorgun bir insan. Hani böyle boşa kürek çekmektir. Çünkü önce kendini gerçekleştirmen lazım. Önce kendine iyi gelmen lazım. Şayet kendine iyi gelemiyorsan, kendinde eksikliklerin varsa kimseye yardımcı olamıyorsun ve o amacın var ya, o amaca ilerleyemiyorsun. O amaca giden yollar çok zor geçiyor. Rahat ol ve dinlen. İnsanı en çok güçlü bir inanç. Neye inanıyorsan. Yani bu bir e, Allah'a inanmak olarak da tabir edilebilir. Bu yapmak istediğin şeye inanmak olarak da tabir edilebilir. Yani bunu her şekilde düşünebilirsin. Kendine inanmak olarak da düşünebilirsin ki başta kendine inanman gerekir zaten. O yüzden güçlü bir inanç. Lütfen bunun için çalış. Bunun için düşün. Uyku. Yani e, müzik ne kadar ruhun <laughs> gıdasıysa uyku da o kadar gıdası. Uyku düzenimizin bozulduğu şu günlerde anlıyoruz ki ya rahat bir uyku, huzurlu bir uyku, doğru zamanlarda yapılan, doğru sürelerde vücudun gerektiği, yani vücut için gereken vakitlerde yapılan uyku gibisi yok. Lütfen bunu da düşün. Yani psikolojik olarak güçlü olabilmek istiyorsan kendine iyi bakman lazım. Bunu es geçmemek gerekiyor. Müzik. Müziğin gücüne her zaman inanırım. Her zaman müzik dinlemeyi çok sevmiş bir insanımdır. Ders çalışırken bile klasik müzikler dinlerim. Hep müzik, hayatımın her noktasında müzik vardır. Ee, sana önerim, e, beni dinleyen kişi, lütfen müzik hayatından eksik etme. Yani dinlenmek için öfkelendiğinde, sakinleşmek istediğinde, bir şey çalışman gerektiğinde her ne ise müziği hayatına sok. Öyle iyi geliyor ki, öyle iyi geliyor ki. Yani bunun bilimsel araştırmaları da var, müziğin ne kadar iyi geldiği insana. Hani bunlara burada ben bahsetmeyeceğim. E, o benim haddimi aşan bir konu olur ama e, lütfen müziğe dikkat et. Hayatında müziğe yer ver. Ve gülmek. Gül. Yani gülmek illa böyle kahkahalara boğul anlamında değil. Elbette bunu yap. Bu çok güzel bir şey. Lütfen bunu yap ama bu değil burada bahsettiğim şey. Ee, yani bunun yanında başka bir şeyden de bahsetmek istiyorum. Ruhen gül. Yani kendi yaptığın şeye tebessümle, mutlulukla e, bak. Yani bugün bir yemek mi yiyorsun? Lütfen tebessüm et ya, mutlu ol. O yemeği zorunluluk olarak Aman benim şu an işte bedenen bunu yemeye ihtiyacım var, ölmemek için bunu yemem <laughs> lazım şeklinde bakma. Bir derse mi çalışman gerekiyor ya? Bu benim için bir görev deme. Yani görevler insanı her zaman tutsak kılar. Bu benim hayalime giden yol. Ya bir anahtar var. Bu anahtar burada. Bu anahtarı bulmam gerekmiyor. Bulunmuş bir anahtar var. Ve ben bu anahtarla istediğim kapıyı açabileceğim. Bu hisle her zaman hareket et. O yüzden yaptığın her şeyde ruhen gül. Ben bu konuşmayı bugün yapıyorum. Bugün konumuz motivasyon. Bugün attığımız adımları sorgulayalım, doğru adımlar atalım, doğru planlayalım. Sen her şeyi başarabilirsin diyorum. Çünkü e, aldığım bir mesaj bana, Masada Kitap e, Instagram sayfam var biliyorsanız, e, bilmiyorsanız aşağı linkini bırakırım. Aldığım bir mesaj, ya Müşerref kalk ve video çek. Senin motivasyonunu ne düşürdü? Hadi kalk, sana ihtiyacı olan birileri var dedi. Ee, işte ben o mesaj sonunda bu videoyu çekiyorum. Ee, mesajı bana atan kişiye çok çok teşekkür ediyorum. Elif e, isimli o kişiye çok teşekkür ediyorum. İyi ki bana o mesajı attın. Ee, iyi ki o mesajı attın ve ben bunun neticesinde böyle bir video çekiyorum. Ee, bir öğretmen, mesleğine aşık bir öğretmen, çok samimi biri. Yani duyguları çok zordur ifade etmek. Bir kişiye karşı sevgiyi söylemek, hiç tanımadığınız bir kişiye karşı sen bana iyi geliyorsun demek çok zordur. Ve bunu çok yüreği büyük insanlar yapabilirler. Bu farklı bir noktada bir duygudur. O yüzden ben karşımdaki insanın, bana ulaşan kişinin yüreğinin çok büyük olduğuna inanıyorum. Ona o kadar teşekkür ederim ki. Çok teşekkür ederim. Şu an ben senin bana sağladığın motivasyonla sana bu videoyu çekiyorum. Ee, İnşallah sen de bu video sonunda öyle bir motivasyona sahip olursun ki yetiştireceğin öğrencilerinde bugün yaptığın gibi başarıyla, e, güvenle, kendine olan ve öğrencilerine olan güvenle yetiştirirsin. E, geleceği sen yetiştiriyorsun, sen yetiştireceksin. O yüzden bugün emek veriyorsun, yoruluyorsun, hayallerin var, amaçların var ama onun meyvelerini bir bir topladığın o anda iyi ki diyeceksin. Dediğine inanıyorum ve daha fazla da diyeceğine inanıyorum. Bu videoyu sana teşekkürle bitirmek istedim. Sen ve senin gibi düşünen, hayalleri olan, bu hayaller için emek veren herkese ben kendi adıma çok teşekkür ederim. Ben inanıyorum ki çıkmış olduğunuz bu yolda en güzelini başaracaksınız. Ben bugün çok güzel bir mesajla motive oldum. Siz de lütfen etrafınıza bakın. Bizi motive edecek çok fazla şey var. Öyle fazla şey var ki başta kendimize inancımız ve hayalimiz var. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
İnşallah bu video sizler için işe yarar olmuştur. Ee, İnşallah siz de benim gibi motive olmuşsunuzdur. Lütfen sorunuz varsa benimle paylaşın. Derdiniz, tasanız varsa benimle paylaşın. Nasıl çalışacağım, ne yapacağım, şu an ne yapabilirim gibi endişeleriniz, kaygılarınız varsa bunu benimle paylaşın. Birlikte çözüm bulalım. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Güzel günler.